Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin sevilen çifti Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in dün geceki şok görüntülerinden yepyeni kareler getirmeye devam ediyorum. Gece iki sevgili bir araya gelerek eğlenceli görüntüleri geldi. Sevilen çiftimizin yeniden sevgili oldukları, yeniden barıştıkları görüntüleri sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in dün geceki eğlenceli gecelerinden gelen öpüşme görüntülerini de sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Sevilen çiftimizin ayrılmadığı görüldü. Bir araya gelerek gecenin tadını çıkaran, sarmaş dolaş görüntüleri gelen çiftimizden şok görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Çiftimizin gece öpüşme görüntüleri geldi. Birbirinden yeni görüntüleri gelen çiftimizin bu haberi herkesi çok sevindirdi. Fanları tarafından çok sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in sevgili olup olması herkesi çok sevindirdi.